Şeyh efendi,
Hünkârım,
Fahriye Sultan dergahınıza sığınacak yüzü nereden buldu? İşlediği günahı anlattı mı size?
malumatım yok. Bir şey anlatmadı. Hem malumunuz bize sığınanlara günahını hatasını sormayız. Anlatırsa dinleriz. Öğüt isterse öğüt verir, teselli bekler ise teselli ederiz sadece.
Size ve dergahınıza hürmetim büyük Hüdayi Hazretleri. Lakin Fahriye Sultan affedilmez bir suç işledi. Adaletimin kılıcında cezasını çekmeli.
Adaletinizden şüphem yok. Fakat burası Darül Eman. Malumunuz üzere her kim olursa olsun dergahımıza sığınan birini zinhar teslim etmeyiz. Edemeyiz.
Ömrünün sonuna kadar burada kalacak hali yok ya. Elbet bir gün çıkacak.
Bunu ben bilemem. Ne zaman ki vicdanıyla yüzleşir, ruhu arınır ve hafifler, o vakit çıkar.
Hiç değilse görmek isterim Hüdayi Hazretleri. Buna bir manimiz yok herhalde, öyle değil mi? Eğme başını, eğme. Utanmam, sıkılmam varmış gibi eğme başını.
Sen Hanedan Ali Osman'a, kendi kanına, kendi canına ihanet etmiş bir hainsin. Neden yaptın? Hı? Kim emir verdi sana? Sende bunu yapacak yürek yok. Kim? Mehmet Giray. O verdi emri.
Hayır, hayır hünkârım. O bu hadiseler olduğunda zindandaydı zaten. Kardeşi Şahin Giray. O beni buldu. Mehmet'i kurtarmanın tek yolu bu dedi. Ben size çok öfkeliydim. Yalvarırım. Yalvarırım bağışlayın. Artık, artık bir tövbekarım.
Bin kere tövbe etsen de nafile. Benim için bir ölüden farkın yok artık. Bir gün buradan çıkacaksın Fahriye. Ve o gün gidecek bir kapın olmayacak. Şahin Giray yapmış Zülfikar. O melun girmiş kanına.
Her yerde aranıyor. Lakin sırra kadem basmış hali.